Merhaba Yağmurcuğum, kitap okumayı seviyor musun?
Evet.
Evet, seviyorsun. Peki en son hangi kitabı okudun Yağmur?
Yani en sevdiğim.
Hangi kitabı okudun?
İlk önce
En son okuduğun kitabı söyler misin bize?
bunu okuyorum şimdi.
Bu kitabı okuyorsun. Gösterir misin okuduğun kitabı bize? Peki. Bir tane daha bir şey vardı, sen söylemiştin.
Bunu öğretmenim bana ödünç verdi.
Ha, o kitabı okuyorsun, bunu da öğretmenin sana ödev olarak verdi.
İlk önce. Bunu eskiden vermiş. Şimdi bunu
Şimdi onu okuyorsun. E peki Yağmur, gece uyumadan önce kitap okuyor musun?
okuyorum.
Efendim?
Şimdi daha yeni aldığım için.
Yeni aldın. Peki okuduğun kitapların yazarını tanıyor musun?
Şimdi bunun yazarını tanıyorum. Ha.
Tanıyorsun. Bugün ziyarete geldin yazarı. Peki imza aldın mı yazarımızdan? İmzanı da aldın. Tamam, peki teşekkür ederim Yağmurcuğum sana.